Her n pozitif tam sayısı için an artı 1 an'den küçükse artan, an an artı 1'den büyükse azalan, an an artı 1'den eşit de oluyorsa, küçükken eşit oluyorsa azalmayan ve hem büyük hem eşit olabiliyorsa artmayan dizi diyoruz. Artan veya azalan dizilere de ne diyormuşuz? Monoton diziler diyoruz arkadaşlar. Artan veya azalan dizilere monoton diziler diyoruz. Tamam mı? Mesela an eşittir n artı 1 bölü n. Bu dizi acaba monoton bir dizi midir? Nasıl anlarız? Artan mıdır? Azalan mıdır? Bunu anlamanın çeşitli yolları var. Mesela ben bu dizinin genel terimini şu şekilde yazabilirim. 1 artı 1 bölü n. Şimdi böyle düşündüğüm zaman ben n'e hangi değeri verirsem vereyim, n pozitif biliyorsunuz. Bu an değeri her gittikçe büyüyecektir. Her gittikçe büyüyorsa yani şunu garantileyebilirim. An, an, an artı 1'den küçüktür. Eşit olabilir mi? N yerine 0 yazmam lazım. Yani daha doğrusu hiç artmaması lazım. Öyle bir durum söz konusu değil. Her zaman bir terim bir öncekinden büyük olacak. Dolayısıyla bu monoton artan bir dizidir. Tamam mı arkadaşlar? Başka bir dizi yazayım. Mesela 3n artı 2 bölü n artı 3. Mesela bu dizi artan mıdır, azalan mıdır? Monoton mudur? Ona bakalım. Yine benzeri bir işlem yapmaya çalışacağım. 3, işte n artı 3 diyeyim. 3, 9, eksi 7. Böyle yaparsam oluyor. Değil mi? Buna bakarsak hep 3'ten küçültüyorum. İşte n'e diyelim ki 4 verdiğimde 2 oluyor. 4 verdiğimde 2 oluyor. N'e başka tam bölünen bir şey var mı? Ne bileyim 3 verdiğimde de 2'den biraz daha küçük bir değer oluyor. Tamam mı? Dolayısıyla bu ne oluyor? Her defasında AN artı 1'den büyük oluyor arkadaşlar. O zaman bu nasıl bir dizi? Azalan bir dizi. Buysa artan bir dizi. Bunları anlamanın, tabi diyeceksiniz ki biz her defasında böyle polinom bölmesi yapacağız, parçalama yapacağız. Bunun daha kolay bir yolu yok mu? Mesela diyelim ki bizim dizimiz AN eşittir ne olsun? Ln n artı 1 olsun. Mesela ben nereden bileceğim ln n artı 1 dizisi artan mıdır azalan mıdır? Ya burada işte fonksiyon gibi düşüneceksiniz. Mesela bunun artanın azalanlığını türevden inceleyebiliriz. Nasıl? Mesela f türev n deriz. Logaritmanın türevi neydi? İçinin türevi bölü kendisi. 1 bölü n artı 1. Hangi n değerini yazarsanız yazın pozitif çıkacaktır. Yani artan olacaktır. O zaman an monoton artan bir dizi olacaktır. Yani türev alarak da buna karar verebiliriz. Mesela başka bir örnek yapayım. An eşittir sinüs işte diyelim ki np olsun. Sinüs np. Gerçi np olursa sabit dizi olur. Np olmasın. 3n olsun. Sinüs 3n. Mesela bu dizi artan mıdır, azalan mıdır? Hemen türevini alacağım. F türev n 3 çarpı kosinüs 3n. Artan mı azalan mı? Yani kosinüsün işareti nedir? Ben kosinüsün işaretini sabitleyemem ki. Kosinüs mesela 0 ile 90 arasında pozitif olacaktır. 90 ile 180 arasında negatif olacaktır. O zaman artan da olabiliyor, azalan da olabiliyor. O halde bu artan veya azalan değil. Yani monoton değildir. Karar veremiyoruz. Monoton değildir. Şöyle bir dizi yazsam an eşittir sinüs küp n mesela. Bunun türevini alırsan bu da gerçi bu da aynı kapıya çıkacak. 3 çarpı sinüs kare n çarpı kosinüs n. Mesela bunda da yine artan veya azalan diyemiyoruz. Monoton değildir. Başka bir tane yazayım. Mesela an eşittir kök içinde n artı 1 bölü n kare olsun. Ya da n artı 1 bölü 2 olsun. Bu diziye bakacak olursak yine ne yaparım? F türev n içinin türevini alırım. Nedir bunun içinin türevi? 1 bölü 2 bölü 2 kök kendisiydi değil mi? Böyleydi bizim kural. Bölüm türevi. Bu da ne yapacak arkadaşlar? Kök 2 yukarı çıkacak. Kök 2 bölü 4 kök n artı 1. Kök n artı 1 her zaman pozitiftir. Çünkü n pozitif. Zaten kökün sonucu negatif olamaz. Dolayısıyla bu pozitif. Dolayısıyla f artandır. Yani monoton bir dizidir. O zaman sonuç bir dizinin monoton artan mı azalan mı olduğuna türevle karar verebiliriz. Ya da an artı 1 eksi an farkına bakarak karar vereceğiz. Tamam mı? An artı 1 eksi an farkına bakarak karar vereceğiz. Tabi bu arada bir şeyi biz kaçırdık yani konuşurken. Bunlarda öyle bir problem yok ama mesela şöyle bir dizi yazayım.
An eşittir. Ne olsun? N eksi 2 bölü n artı 1 olsun. Mesela buna bakalım. Bunun türevini alayım önce. İşte payın türevi 1 çarpı payda n artı 1 eksi paydanın türevi pay çarpı bölü paydanın karesi. Bu da ne yaptı? N'ler zannedersem sadeleşiyor. 2 bölü n artı 1'in karesi pozitiftir. Yani artandır diyebilir miyim buna? Değil mi? Artan bir dizidir. Yani an artı 1 eksi an her zaman pozitif, monoton artan diyebilirim. Burada ben aslında şunu yakalamaya çalıştım. Eşit de olabilir. Yani dizinin ardışık iki terim birbirine eşit de olabilir. Öylesi durumlarda artan veya monoton diye monoton artmayan ya da monoton azalmayan şeklinde isimlendiriyoruz. Tamam mı? Ona da dikkat edelim. Bir diğer önemli kavram arkadaşlar sınırlı dizi. Sınırlı dizi. Günlük yaşamda biz sınırlı kelimesiyle karşılaşıyoruz değil mi? Mesela sınırlı sayıda üretildi. Sınırlı stokta. Oradaki kasıt nedir? Yani mesela 100 tane, 1000 tane, 500 tane. Değil mi? Bunu anlıyoruz. Yani bir şeyin skalasını durduruyoruz bir yerde. Ya da işte paranı sınırlı harca. Yani harcarken kendine bir sınır koy. Tamam mı? Ya da işte arkadaşımızla sohbet ederken sınırlarını bilmelisin. Yani sınır kelimesi aslında bizim günlük yaşamda kullandığımız bir şey. Peki bunu bir diziye nasıl uyarlayabiliriz? Biz düşünün kafanızda. Nasıl olacak ben bir diziyi sınırlı dizi gibi isimlendirebilirim? Şimdi dizi neydi? Bir fonksiyondu. Yani reel sayılara tanımlıydı. Yani dizinin terimleri reel sayı değerleri alıyor. O zaman ben o reel sayı değerlerini sınırlarsam, belirli bir yerden küçük ve bırakabilirsem ya da belirli bir yerden büyük bırakabilirsem buna sınırlı dizi diyebilirim. Tamam mı? Bakın tanımına bakarsanız diyor ki her n doğal sayısı için eğer ben Sn dizisini küçük bırakacak bir m değeri bulabiliyorsam, yani Sn dizisinin bütün terimleri o m değerinden küçük kalıyorsa buna üstten sınırlıdır dizi diyoruz. Bir küçük m dizisi bulabilirsem Sn terim bütün terimleri ondan büyük, buna da alttan sınırlı dizi diyoruz. Bir dizi hem alttan hem üstten sınırlıysa buna kısaca sınırlı dizi diyoruz arkadaşlar. Mesela biraz önceki yazmış olduğumuz İşte hemen aklıma o geldi. An eşittir sinüs n dizisi. Bu sınırlı bir dizidir. Değil mi? Çünkü sinüs n'in tüm terimleri birden küçük veya eşittir. Mesela sınırlı bir dizidir. Tamam mı? Mesela yine biraz önce verdiğim örneklerden an eşittir n artı 1 bölü n. Bunu biz biraz önce nasıl yazdık? 1 bölü 1 artı n. Bu her zaman nedir? Birden küçük veya eşittir. Pardon, büyük. Büyüktür. Büyük oluyor tabii. Birden büyük ama 2'den de küçük. Yani onu da söyleyebiliriz. Alttan sınırlı, üstten de sınırlıdır. Çünkü 2'ye yetişemez hiçbir zaman. 2'den de küçük bir dizidir. Tamam mı? Sınırlı dizi dediğimiz zaman bunu anlıyoruz arkadaşlar. Yani dizinin bütün terimleri bir sayıdan küçük kalacak ya da bir sayıdan büyük kalacak. Yani bir aralıkta sıkışacak. Bir sayıdan büyük olursa alttan sınırlı, bir sayıdan küçük olursa üstten sınırlı. İki sayının arasında sıkıştırabiliyorsak hem alttan hem de üstten sınırlı diyoruz.